Evet, şimdi kutuyu beraber açalım arkadaşlar. Şöyle ki bir adet alt panel, bir adet sağ yan panel. Bu elektrik aksamının bulunduğu yan panel. Bir adet sol yan, yan panel ve bir adet ana ön panelden oluşuyor kutu içi. Şöyle bütün akıllı cıvatalarımız, duvara monteleyeceğiniz dübelli cıvatalarımız hepsi içerisinde geliyor. Şöyle gör-, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gelin bunu beraber kurulumunu yapalım. Şöyle belirteyim. Şu görmüş olduğunuz büyük, e, oyuklu vidaların yeri dübelin vidasına sabit gelecek şekilde askı aparatı görecek şekilde tasarlanmıştır. Bu duvar kısmına bakacak. Şöyle yerine oturttuğumuz zaman yerleri hazır olacak şekilde tasarlanmıştır. Şöyle bir vidayı oturttuktan sonra zaten iskelet kendisi yerinde sabit duruyor. Vidalarımızı uyumlu şekilde yerlerine. Evet, şimdi sağ yan paneli yerine koyacağız. Tekrar belirttiğim gibi büyük delikli olan yerler duvar kısmına, arka kısma bakacak şekilde gelecek. Evet. Şimdi standart olarak yukarıda olan dış motorlarımıza paneli alt kısmına bağlıyoruz. Böyle çeviriyorum. Sizin de görmenizi sağlayacak şekilde. Şöyle içeriden. Şimdi görmüş olduğunuz gibi alt kapağı panelime yerleştirdim. Burada size belirtmek istediğim bir diğer konu, alt kapak neden kısa diye bir e, soru gelirse ise, aklınıza böyle bir konu gelirse ise, şurada bir beş santim bir pay bıraktık. Bu pay Klimanın bu dış motorunun taz-, tahliye, tahliye borusu, e, tarzı diğer bu gereken borular olur ise veya var ise bunu önlemek, yani buraya ekstra bir, e, ta-, bir işlem uygulanmaması için düşünülmüş. Buraya o pay o sebepten bırakılmıştır. Bunu da kısa bir dipnot olarak geçmek istedim. Şöyle tekrardan beraber montajını yapıyoruz. Yapamıyorum. Evet, şöyle oturttuk. Şöyle çeviriyorum. Bir diğer yanlarında montajını, vidasını yaptıktan sonra evet. Bu üst kısım, alt kısım. Oraya Evet, görmüş olduğunuz gibi tamamen beş dakika gibi bir işlemle e, montajı yerde, e, kurulumunu yerde yapmış olduk. Bu kurulumu şimdi yukarıya kaldıracağız. Bununla da şöyle içerisinde göndermiş olduğumuz dübeller yardımı alacağız. Bu dübelleri duvara montaladıktan sonra çok basit bir şekilde göreceksiniz. Kaldırıp asacağız. Evet. Daha önceden yerlerini hazırladığım dübel ve vida. Şöyle benim duvarımda bir iki tane dübel ve vida yardımı ile kurmuş olduğumuz model gayet sağlıklı kaldırabilecek uygun. Modelde üç sağ tarafta, üç sol tarafta hazırlanmış olan e, oyuklar, yani yerleri mevcut. Siz duvarınıza göre, ihtiyaca göre e, üç tane de delik yapabilirsiniz. Yer hazırlayabilirsiniz. Bu duvara dübeli montaladıktan sonra şöyle e, bir tırnak kadar diyebilirim. Bir pay, bir, bir göz kararı bir pay bırakıp modeli kaldırıp yerine oturtacaksınız. Yani e, uymadı, fazla geldi, oynuyor, söküp tekrardan biraz vidaları ileriye alıp tekrar uyumlu bir hale getirmeniz gerekiyor. Vidaları, dübelleri hazırlamadan önce modeli biri yardımı ile kaldırıp deliklerinden dübel yerlerini hazırlayıp montajını başlayabilirsiniz.
Evet, şimdi beraber kurmuş olduğumuz, dübelli yerine hazırlamış olduğumuz modeli kaldırıp montajını yapacağız. Gayet basit. Şöyle kaldırıyoruz. Bahsetmiş olduğum yerlere üstten, alttan denk gelecek şekilde yuvasını hazırlayıp yerine bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz model alt panel, iki yan panel, bir ön panel olmak üzere dört parçadan oluşan klima gizleme modelimiz, bu tarz desenli modelimiz hazır olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.